Doğada meydana gelen e, can ve mal kaybına neden olan yıkıcı doğa olaylarına biz doğal afetler diyoruz. Depremler, e, volkanik patlamalar, sel, hortum gibi olaylar doğal afetlerdendir. Afetlerden daha az etkilenmek için bazı hazırlıklar yapılması gerekmektedir. Aşağıda bir doğal afet için yapılması gereken bazı hazırlıklar maddeler halinde verilmiş. Yukarıda belirtilen maddelerden hangi doğal afetten hangi doğal afetten korunmaya yönelik yapılması gereken hazırlıklardır diyor. Buradaki e, bu sayılan e, hazırlıklar hangi doğal afet için nedir? Yapılan hazırlıktır demiş. Bakalım, raf, dolap gibi e, büyük eşyalar duvara sabitlenmeli diyor. E, tablo, ayna, duvara asılan eşyalar kanepe, yataklardan uzak yerlere asılmalıdır. E, tavandaki aydınlatma araçlarının bağlantıları sağlamlaştırılmalı. Acil durum çantası oluşturulmalıdır. Bunların hepsi çocukların için e, önlem alınıyor. Bunlara bu şekilde. Bunlar deprem için nedir? E, alınan önlemlerdir. O yüzden cevabımız ne olur? E, C seçeneği olur. Aşağıdaki tabloda Türkiye'de bin dokuz yüz elli iki bin on yılları arasında gerçekleşen doğal afetler ve doğal afetlerden dolayı meydana gelen can kayıpları, e, yaralanmaların sayısal olarak karşılaştırması verilmiş bize. Tabloda verilen bilgiler incelendiğinde aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz e, diyor. Bakalım şimdi verilen doğal afetlerin hepsi diyor önceden alınacak önlemlerle engellenebilir demiş. Doğal afetler çocuklar ön-, önceden alınacak önlemlerle engellenemez. Sadece ne yapabilir? E, zararları azaltılabilir. O yüzden ben buna ulaşamam. Ülkemizde aktif volkanik dağ bulunmamaktadır diyor. Doğrudur. Bakarsanız e, burada gördüğünüz gibi volkanik patlamada olay yok, yaralı yok, ölü sayısı yok. O yüzden volkanik dağ bulunmamaktadır diyebiliriz. Doğal afet sayısı arttıkça gerçekleşen can kaybı sayısı da e, nedir? Artmıştır diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi olay depremde elli iki, can sayı kaybı sayısı fazla. Heyelan beş mesela, e, can kaybı sayısı daha fazla. Gördüğünüz gibi sayı arttıkça e, ne oluyor? Can kaybı sayısı da artıyor. Bunu söyleyebiliriz. Türkiye'de en fazla görülen doğal afet e, depremdir. Bunu da söyleyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi elli iki tane deprem olmuştur altmış yıl içerisinde. Evet, e, cevabımız e, A olur çünkü A'ya ulaşamıyoruz. Heyelan e, bitki örtüsünden yoksun, e, gevşek, eğimli, e, eğimi fazla yamaçlarda toprak veya e, kayaçların çeşitli etkilerinde sonucunda aşağıya doğru sürüklenmesidir diyor. Heyelan gerçekleşmesine neden olan etkenler dikkate alındığında aşağıdaki verilen arazi türlerinin hangisinde heyelan gerçekleşme oranı en yüksektir diye bize soruyor. Neymiş arazinin özelliği? Baktın bitki örtüsünden yoksun, yani bitki olmayan yer, işte gevşek, eğimi fazla olan yer, Bunlara bakmamız lazım. Ee, şurada baktığımız zaman B seçeneğinde hem bitki örtüsü burada yok gördüğünüz gibi, hem de eğimi oldukça fazladır. Ee, o yüzden e, burada heyelan gerçekleşme o, o ihtimali nedir? En fazladır. O yüzden cevabımız B olur. Yer kabuğunda meydana gelen ani kırılmalar nedeniyle oluşan e, titreşimlerin dalgalar halinde yeryüzüne ulaşmasıyla depremler meydana gelir. Depremlerin ne zaman, nerede olacağı tam olarak bilinememektedir. Depremler gerekli e, önlemler alınmadığı zaman büyük e, felaketlere neden olabilecek yıkıcı doğa olaylarındandır. Deprem anında e, ve öncesinde alınacak önlemler e, depremin yol açacağı zararları en aza indirebilir diyor. Depremin gerçekleştiği esnada e, şekildeki gibi odada bulunan çocuklar e, numaralandırılmış e, yerlerden hangisinde pozisyon alırlarsa en güvenli yeri seçmiş olurlar. E, çök kapan tutun e, pozisyonu yaparak ne olması lazım? Eşyaların yanında hayat üçgeni oluşturabilecek bir yer olması lazım. E, burada demiş ki bir tavandaki avizenin altı, e, yani şuradan bahsediyor. Buralar, e, burası nedir? Çok tehlikelidir. Burası olmaz. E, iki duvardaki tablonun alt tarafı, yani şuradan bahsediyor. Burası da olmaz. Bu da olmaz. Burası da tehlikelidir. Ortadaki masanın alt tarafı demiş. Masanın altı e, çok güvenli e, değildir. Oradan daha güvenli yerler nedir? Vardır. E, dört duvara sabitlenmiş dolabın yan tarafı demiş. Şuradan bahsediyor. Şurada bir e, yaşam üçgeni oluşabilir. Burası e, olabilir. Ayrıca şurada kanepenin önü de, yani şu bölgede güvenli olabilir. Şurası da e, güvenli olabilir çocuklar. O yüzden yaşam alanı olabilecek, e, yaşam üçgeni dediğimiz e, üçgen olabilecek büyük eşyaların yanı güvenli olabilir. E, o yüzden cevabımız D seçeneği olur.